Anne Çocuk Akademisi'nden herkese merhaba. Hoş geldiniz efendim. Biz de sizlere evlerinize hoş bulduk diyerek giriyoruz ve sizlerden de sorularınızı bize telefonumuzdan arayarak canlı canlı da bize ulaşmanızı rica ediyoruz. Evet, şimdi biz burada ben uzman psikolog Alanur Özel, psikolojiyle ilgili konularda size yardımcı olmak için buradayım ve özellikle de bir hem psikolojik hem de sağlık dediğimiz zaman da Profesör Doktor Asiye Nuhoğlu bizlerle birlikte ikimiz programı yürüteceğiz. Sizlerden de sorularınızı veya sıkıntılarınızı bize canlı canlı sıcak sıcak telefonlarla ulaştırmanızı çok rica ediyoruz. Şimdi telefonumuzu bir kere tekrar etmek istiyorum. sıfır iki yüz on iki altı yüz on altı on iki on üç bu numarada e, bize ulaşabileceğiniz numaradır ve altta da birazdan yönetmenimiz, evet şu anda ben de görüyorum, yazıyor ve e, programımıza başlıyoruz efendim. Programımızda çok değerli bir konuğumuz da bizlerle birlikte geçtiğimiz programda telefonla bize bağlanmıştı ama çok önemli bir görevi de olduğu için kendisini yanımıza davet ettik. Şu anda bizlerle birlikte kendisi genetik mühendisi Ece Aydın. Ece Hanım'a da hoş geldiniz.
Kurul, kulübümüz var, ekibimiz var, bir kuruluşumuz var.
Kulübünüz de var bir arkadaşlarınızla. Siz neler yapıyorsunuz genetikçe olarak?
Aynen. Şöyle, genetikçe bizim...
Birazcık bilgi de verirsen, hani genetik mühendisi, e, çünkü Türkiye'de yeni bir branş diye düşünüyorum.
Evet.
Hani neler yapar, e, neler okuyorlar, e, onları biraz bilgi verirsen ondan sonra da kulübün, e, hatta o kulübe ulaşmak isteyebilirler, üye olmak isteyebilirler, kulüpte gönüllü olarak çalışmak isteyebilirler.
Tabii hocam, aynen. Evet. Evet, aynen. Aynen.
Onun da bir adresini söylersen seviniriz.
Tabii, tabii. E, hemen söyleyeyim. Şimdi şöyle, Genetikce bizim iki bin on yedi yılında benim önderliğimde kurulmuş bir topluluk. E, bu toplulukta bizler e, çeşitli, yine aynen Genç Bilimsel Kurul gibi çeşitli dallar var. Psikoloji, psikiyatri, işte diyetisyenlik, tıp, genetik gibi, fizik gibi multidisipliner bir kurul aslında Genetikçe'de.
Yani multidisipliner.
Orada e, web sitemizde, sosyal medya hesaplarımızda paylaşımlar yapıyoruz, yazılar yazıyoruz ve insanları bilgilendirmeyi amaçlıyoruz. E, çoğunluğu öğrencilerden oluşan bir grup olduğu için de çok güzel birbiri içinde yürüyor ve büyüyor kendi kendine. iki bin on yedi yılında kuruldu bu. E, Kısaca da genetikten bahsedeyim. Genetik mühendisliği aslında ne kadar önemli olduğu belki henüz tam olarak anlaşılamamış olsa da ileride mutlaka çok değerleneceğini düşündüğüm bir alan. Ben seçerken de hep bana işte ya emin misin, hani ya bence başka bir şey oku falan dedikleri çok oldu ama ben hep dedim ki hayır, ben bu bölümü okuyacağım ve bunu yapacağım. Çünkü aslında e, aynen neonatolojiye de benzer şekilde anne karnında başlayan bir süreç e, ve nesiller boyu aktarılan bir süreç. Bu süreçte de takip etmek için genetik mühendislerine çok ihtiyaç var. Sağlıklı nesiller oluşabilmesi için aslında bu alan yani çok önemli ve ilerlemesi açık, yani önü çok açık bir alan.
Hatta ben şöyle bir araya gireyim. Bugün şöyle internete Özalp ve Profesör Doktor Asiye Nuhoğlu sevgiler, selamlarımızı ve konuğumuz genetik mühendisi Ece Aydın'la birlikte selamlıyoruz.
Ve konuğumuz <laughs> Ece, Ece Aydın.
Hayırlı günler, sevgiler, en güzel günler sizlerin olsun efendim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.